Merhaba gençler. Temel Akademi sıfır bir'de bugün konumuz D N A ve genetik kod. Evet. Canlının en küçük yapı taşı hücreydi. Hücrenin çekirdek, sitoplazma ve hücre zarı olmak üzere üç kısmı vardı. Hücrenin çekirdeğinde bulunan kalıtım maddesi kromozomdu. Kromozomlar üzerinde taşınan ve hücrenin yönetici molekülü olan D N A'ydı. Ayrıca D N A canlıya ait tüm özellikleri taşıyordu üzerinde. Eğer hücre gelişmiş hücre ise çekirdeği vardı ve yönetici molekül çekirdek içerisinde bulunuyordu. Eğer bakteri gibi ilkel bir hücreden bahsediyorsak o zaman da kalıtım maddesi sitoplazmada serbest halde bulunuyordu. Hücrede yönetici molekül D N A dedik. Burada ne demek istedik? Hücrenin yaşamsal faaliyetlerinin yerine getirilmesini sağlar. Solunum, boşaltım, beslenme gibi yaşamsal faaliyetlerin yerine gelmesini D N A sağlar. Ayrıca da e, kalıtım maddesini üzerinde taşır. D N A'nın iki görevi vardır anlaşılacağı üzere. Ve D N A'nın yapısı çift sarmallı yapıdadır. İki zincirden meydana gelir. Evlerimizde spiral merdivenlere e, benzetebiliriz D N A'nın şeklini. Evet, D N A'yı meydana getiren en küçük yapı taşına nükleotit diyoruz. Nükleotitin yapısında bir tane fosfat, bir tane deoksiriboz şekeri, yani beş karbonlu şeker ve organik baz bulunmaktadır. Dört çeşit organik bazımız vardır. Adenin, timin, guanin ve sitozin. Dört çeşit organik bazımız olduğuna göre de dört çeşit nükleotitimiz bulunacaktır. Nükleotitlere hangi organik bazı bağlarsak o organik bazın ismiyle anılır. Örneğin adenin bağladığımız zaman adenin nükleotiti, sitozin bağladığımız zamansa sitozin baz nükleotiti adını almaktadır. Tüm canlılarda bir nükleotitte bulunan ortak özellikler, ortak malzemeler fosfat ve şekerdir. Organik bazdan dolayı nükleotitler farklılık yaşar. Yani nükleotitlerin birbirinden farklı olmasının sebebi organik bazlardır.
Bir D N A molekülünde, molekül diyoruz farkındaysanız, yani iki zincirin toplamından bahsediyoruz. Hiçbir zaman için tek bir zincir üzerinden konuşamayız. Adenin sayısı her zaman timin sayısına eşittir. Guanin sayısı da her zaman için sitozin sayısına eşittir. Bir D N A molekülündeki toplam şeker sayısı toplam fosfat sayısına eşittir. Aynı zamanda da toplam nükleotit sayısına ve toplam organik baz sayısına da eşittir. Nükleotitleri bir arada tutan nükleotitler arasındaki zayıf hidrojen bağıdır. Adeninle timin arasında ikili zayıf hidrojen bağı, guaninle sitozin arasında ise üçlü zayıf hidrojen bağı bulunmaktadır. D N A'dan bir parça görüyoruz şeklimizde. Evet, nükleotitimiz işaretlenmiş. Adenin bazı bağlı olduğu için adenin nükleotidir. Adeninle timin arasında ikili zayıf hidrojen bağı, guaninle sitozin arasında ise üçlü zayıf hidrojen bağı bulunmaktadır. Tüm canlılardaki nükleotit çeşitleri birbirine eşittir. Yani tüm canlıda adenin nükleotiti, timin nükleotiti, guanin nükleotiti ve sitozin nükleotiti vardır. Canlıların e, birbirinden farklı olmasının sebebi ise nükleotitlerin dizilimdeki farklılıklardır veya e, nükleotit sayılarındaki farklılıklar, D N A üzerindeki dizilişlerin ve sayılarının farklı olması canlılar arasındaki farkları meydana getirmektedir. D N A kendini eşleyecek, D N A kendini hücre bölünmesinden önce eşleyecek. Amaç kalıtım maddesinin bir sonraki nesle aktarılmasıdır. Yapılan hata D N A kopyasını yaparken, yani kendini eşlerken iki yeni D N A oluşturur fakat birbirinin aynısı olan iki yeni D N A meydana getirir. Oluşan D N A'lar başlangıçtaki D N A'dan kesinlikle ve kesinlikle farklı değildir. D N A kendini eşlemeden önce e, hücre bölünmesi başlaması lazım. Hücre bölünmesi başladıktan sonra kalıtsal maddenin, kalıtsal özelliklerin sonraki nesle aktarılması için D N A kendini eşleyecek. Öncelikle e, nükleotitler arasındaki zayıf hidrojen bağları kopacak. Zayıf hidrojen bağları koptuktan sonra bir fermuarın açılması gibi iki zincir birbirinden ayrılacak. Daha sonra sitoplazma içerisinde serbest halde bulunan e, nükleotitler çekirdek içine girecek.
Daha sonra bu ayrılan iplikçiklerin karşısına uygun nükleotitler yerleşerek D N A'yı eşlemiş olacak. Adenin karşısına timin nükleotiti, guanin karşısına ise sitozin nükleotiti gelerek eşlenecek ve birbirinin aynısı iki yeni D N A meydana gelmiş olacak. D N A'nın kendini eşlemesi sonucunda tıpatıp aynı iki yeni D N A oluşur. Bu unutmamamız gereken bir özelliktir. D N A'nın kendini eşlemesi sırasında sitoplazmada serbest halde bulunan şeker, organik baz ve fosfat sayılarında azalma meydana gelir. Bu malzemeler çekirdeğin içine girdiği için de şeker ve organik baz ve fosfat sayısı çekirdek içerisinde artış gösterecektir. D N A'nın eşlenmesi her zaman sağlıklı bir şekilde gerçekleşmeyebilir. Bu hatalar sonucu D N A kendini onarabilir veya onaramayabilir. Eğer hata tek zincirde meydana geliyorsa, şekilde görüldüğü gibi hata tek zincirde meydana geliyorsa bu hata onarılabilir. Eğer hata çift zincirde bulunuyorsa, yani D N A zincirlerinde karşılıklı şekilde boşluk meydana geliyorsa, D N A burada kendini onaramaz, genetik hastalıklara sebep olma özelliğine sahip olur. Gen, D N A'nın görev birimidir. Nükleotit yapı birimi iken gen görev birimidir. D N A'nın anlamlı parçalarıdır. Canlının ten rengi, göz rengi, kan grubu, saç rengi gibi kalıtsal özelliklerin şifrelendiği yapılıdır. Kalıtsal bilgileri taşır ve kromozomlar üzerindeki gen sayısı ve uzunluğu değişebilir. Şekilde gördüğünüz gibi D N A üzerinde göz rengini belirleyen genle saç rengini belirleyen gen farklı bölgelerde bulunur ve içerdikleri nükleotit sayıları da birbirinden farklı olabilir. Böyle de bu yüzden de genin uzunluğu birbirinden farklı olacaktır. Kromozom D N A molekülü ve protein kılıftan oluşmuştur ve kalıtsal yapıların sonraki nesle aktarılmasını sağlar. Genetik özelliklerimiz çekirdek içinde bulunan kromozomlarla taşınır ve her canlı türünün belli bir kromozom sayısı vardır. Örneğin insanda kırk altı kromozom bulunmaktadır. Kromozom sayıları aynı olan canlılara aynı canlılardır veya akrabalardır diyemeyiz. Şekilde gördüğünüz gibi moli balığının kromozom sayısı kırk altıdır. İnsanın da kromozom sayısı kırk altıdır ama insanla moli, ara, moli, arasında, moli balığı arasında herhangi bir benzerlik veya akrabalık bulunmamaktadır.
Kromozom sayısının canlı gelişmişliği veya vücut büyüklüğüyle bir alakası yoktur. Örneğin eğrelti otunun beş yüz kromozomu vardır ama insandan daha gelişmiş bir canlı değildir. Evet, karmaşıktan basite sıralayacak olursak en karmaşık yapı kromozomdur. Kromozom içerisinde D N A, gen ve nükleotit bulundurur. D N A ise gen ve nükleotitten oluşur. Gen sadece nükleotit bulundurur. Nükleotit ise fosfat, şeker ve organik bazdan oluşur. Büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda önce kromozom, sonra D N A, ondan sonra gen ve en küçük yapı olarak nükleotit gelir. Evet, kalıtım e, konusuna geçmeden önce D N A ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Bir dahaki konu anlatımımızda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.